Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomda evden biraz ekmek getirmiştim. Yani kuru ekmek, pilav artı, yemek artıkları falan getirmiştim. Ee, onları bir leğenin içine doldurdum. Su falan ekledim. Tavukların önüne bıraktım. Bakın şu an yiyorlar. Aç da değiller yani hayvanlar. Ama ekmeği, yemek artıını falan çok sevdikleri için bir anda saldırdılar. Görüyorsunuz. Çok güzel bir görüntü bence. Hepsi bir yerde. Bakın orada bir tanesi ekmek almış, kaçmış, orada yiyor. Bunlar burada yiyorlar. Orman manzarası. Tavukların keyifleri yerinde gibi. En son videoda hasta olduklarını söylemiştim arkadaşlar. İlaçlı su yap yapıyorum yani iki gündür. Bir de ağızlarına damla damlatıyorum. İnşallah düzelecekler. Birkaç tanesi toparlamış. Ama birkaçında da yine hastalık var. Onlar hemen iyileşmeyecekler. Ama hayvanlar pusmuyorlar arkadaşlar. Yani böyle bir pusma, tüneme yok yani. Sadece boğazlarında ses var ve bir iki tanesinin gözünde problem var. İnşallah onları da iyileştireceğiz. Hepsi bir yerde yemeğe saldırıyor. Bakın oradakiler ekmeği almışlar gitmişler. Yiyorlar orada. Bunlar buradalar. Perşembe günü de buraya geldim de video çekmeye fırsatım olmadı. Bugün günlerden pazar. Kendi ailem ve babamın bir arkadaşının ailesiyle beraber geldik. Onlar bir yere kadar gittiler. Ben de o sırada video çekeyim dedim. Bugün bayağı bir yorulduk arkadaşlar. Buraya yol açtılar. Yol açarken de ağaçları falan kesmişlerdi. Yıkmışlardı aşağıya. Biz de o ağaçları kesip odunumuzu çıkarttık. Hala işler bitmedi tabii ki. Haftaya yine geleceğiz. Ee, bugünkü videoda değişiklik olsun istedim arkadaşlar. Daha önce böyle hayvanları beslerken bir video çekmemiştim. Bugün çektim. Bakın arkadaşlar, yağmur falan yağınca yeşillikler nasıl çıkmaya başladı. Otlar. Burası kışın da böyle yemyeşil oluyor. Yaz, kış yeşil. Bakın hayvanlar ilaçlı sudan içiyorlar. Şurada ilaçlı su var. İçiyorlar. Yani düzelecekler, inanıyorum.
Astroloplar büyüdü. Çoğu horoz. Horozları çekeyim bir iki tane. Bakın arkadaşlar. Bu horoz. Yanında da bir tane tavuk var. Gördüğünüz gibi. Orada da bir tane tavuk var. Ee, şu horozu yeni getirmiştim hatırlarsanız. Warwick. Bu biraz yıpranmış yani hayvanı, çünkü çok hırpalıyorlar. Çok fazla horoz olduğu için hayvanın tepesine çöküyorlar direkt. Ee, şurada da bir tane astrolop horozumuz var. O da güzel bir horoz. O da bir tane büyük bir ekmek aldı kendine de. Hala onu yemekle uğraşıyor. Bu da astrolop horoz. Ayam Cemani'ye de benziyor. <laughs> Bakın. Warwick horozu hemen saldırıyorlar. Burada bir tane Hint tavuğu var. O da ekmeğini yiyor. Güzel bir görüntü bence arkadaşlar. Benim çok hoşuma gidiyor. Umarım sizlerin de hoşuna gidiyordur şu an. Güvercinler de bakın çatıdalar. Annem gibi falan orada, onları çekmeyeyim de. Ee, hayvanların keyifleri yerinde. Şu tavuğun da gözlerinde problem var. Buna da iki gündür ilaç veriyorum. Yani gözüne damla damlatıyorum. Bakın şu tavuğun sol gözü kötü de ona da iki gün ilaç veriyorum. İnşallah toparlayacak. Onunki bayağı kötü. Bir tane top aşağıya doğru gidiyor şu an. Kız kardeşinin oynadığı top. Birazdan onu getireyim, ona baktım yani. Bakın şunun da gözde problem var. Buna da damla damlattım. Ee, hasta olan hayvanlara ekstradan, yani gözleri şiş olan hayvanlara ekstradan gözlerine ve ağızlarına damla damlatıyorum. Genel olarak da hepsinin sularını ilaç koyuyorum arkadaşlar. O da farklı bir ilaç. Bakın şu astrolop tam horoz oldu yani. İbi bir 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 tamamen çıktı. Bakın şu. Kuyruğu falan da uzadı yani, güzel oldu. Bakın ekmek, pilav, bulgur pilavı, pirinç pilavı hepsini karıştırdım, yiyorlar. Şurada bir tane kel tavuğum var. Bu da geçen hafta hastaydı da. Şimdi daha iyi. Bakın şurada da bir tane Blue Astrolop horoz var. Gördüğünüz gibi. Şunların hepsi horoz arkadaşlar. Bahçe çok dağınık, farkındayım. Toparlayacağız inşallah.
Bu da burada ekmeğini yiyor. Bakın bunun da gözde problem vardı. Buna damla damlattım, bu iyileşti. Kendine geldi yani. Güneş açtı arkadaşlar. Sabah da yağmur vardı. Artık sonbahardayız yani, kışa doğru gidiyoruz. Havalar rüzgarlı ve yağışlı. Ama seviyorum yine de arkadaşlar. Çünkü yağmur yağınca etraf böyle yeşilleniyor. O yüzden ben de yeşili seviyorum. Ondan dolayı hoşuma gidiyor. Bakın şu Hint tavuğu da çok hoşuma gidiyor. Kar yağdı gibi. Şurada da bir tane Hint tavuğu var. Kuluçkaya yatırdık. Bir tane çıkartmış, onu da öldürmüş. Ama bunun tüylerini yolmuşlar. Durumu pek iyi değil yani. <laughs> Bakın burada da var. Bunlar da burada yemiyorlar. Ama yemi hep dökmüşler arkadaşlar. Mahvetmişler yani. Ona bir çözüm bulacağım ya. Çok dağıtıyorlar onu. Asacağım şuraya arkadaşlar. Şu. Şuraya çivi çakacağım. Şuraya. Bunun başından oraya bağlayacağım. Böyle sarkıtacağım. Yoksa döküyorlar. Bakın perşembe günü doldurdum. Bugün pazar. Yemler neredeyse bitmek üzere. Bakın şunun da gözde problem vardı. Onun da iki gündür gözüne damla damlatıyorum. İnşallah iyileşir şu. Burada da bir tane hasta tavuk, bir tane hasta horoz var. Tavuklar çok kötüler yani, durumları hiç iyi değil. Birkaçının durumu iyi değil yani. Babam orada ateş yakıyor. Anne sen iki dakika içeri geçsene bir. Hayvanlar bakın yemek yiyorlar. Bakın güvercinlerimiz de çatıdalar. Yere düşüyordum. Anne içeriden çıkma, tamam mı? Neyse annem şimdi çıkar. Çıktı bile hatta. Duymadı beni çünkü. Babam da burada hem semaveri yakmış arkadaşlar, hem de ee, şu kazanı yakmış. Üstünde yemek yapacağız. Bakın. Manzara ne kadar güzel arkadaşlar. Bu videoda size bunu da göstermek istedim. Annem de Allah'tan dedim sessiz olun, video çekeceğim. Arkada müzikler falanlar filanlar. Orvek tavuğu da burada arkadaşlar bakın. Kel horoz da var yanında. Ördekler de buradalar arkadaşlar. Şöyle bir yakın çekim alayım.
Burada da tavuklar gölgeleniyorlar. Biraz karman çorman bir video oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tamamen doğal bir video oldu. Babam aşağıya gitti bir şey getirmeye de. Ne getirmeye gittiğini göremedim. Yediler yemlerini arkadaşlar. Hepsi köşeye çekildi bakın. Gölgeleniyorlar. Biraz yaklaşayım çekeyim şunları. Baba horoz burada yatıyor. Nasıl bir görüntü oldu bilmiyorum ama. Bu arada arkadaşlar ne tarz videolar çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz gerçekten de sevinirim. Ömer şöyle videolar çek, Ömer böyle videolar çek derseniz gerçekten de mutlu olurum. Ve ona göre videolar çekerim. Sizin isteklerinize göre. Ee, bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenip yorum yapıp ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız etkileşimimiz artar. Kanalımız büyür. Daha güzel videolar, daha güzel içerikler üretirim. Ee, bugün de video böyle olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yine manzarayla kapatayım. Ya burada sizleri de misafir etmek isterim bu arada arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın tekrardan.